Selam millet. İlk kanalıma hoş... Yok, ilk değil. Üçüncü kanalım büyük ihtimalle ama ilk kanalım diyelim çünkü bu kanalda yeniyim. Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. İlk videom, ilk kanalım, yok ilk kanalım değil şimdi. <laughs> Ne saçma muhabbet lan bunlar. Arkadaşlar şimdi bu kanalda neler olacak? Hemen anlatayım. Fazla laf uzatmadım bu arada. Bu arada yarım saattir falan düşünüyorum nasıl bir giriş yapsam, nasıl giriş yapayım, nasıl giriş yapayım. En sonunda dedim ki lanet girsin, girişi direkt ben klasik yapayım dedim. Neyse artık. Arkadaşlar işte bu kanala hepiniz hoş geldiniz. Daha Gmail'ini açmadım bu kanalı. Kanalı oluşturmadım. Profil resmini yapmadım. İsmini düşünmedim. Büyük ihtimalle bu kanalı akşam açarım. Arkadaşlar sadece bu kanalda çoğunlukla ya her gün video atmaya çalışacağım. Her gün olmasa da birkaç günde bir atarım işte. Arkadaşlar çoğunlukla nasıl yapılır videoları çekeceğim. Yani bunu söyleyeyim, nasıl yapılır, şu nasıl yapılır, şu hatası nasıl, şunun hatası nasıl giderilebilir. Ve oyun oynayacağım tabii ki de. Bakın mesela şu anda buradaki sadece ana ekranımdaki oyunlardan şöyle bir 50 bölüm çıkartırım. Şöyle alayım. Şu üstteki şu iki taneyi saymazsanız şu iki taneyi mouse'un üstündekini. Bu arada mouse'um gözükmüyormuş. Bir dakika mouse açalım ya. Mouse'um gözükmüyormuş. Fare imlecini göster. Fare efekti ekleyelim mi? Yok, eklemeyeceğim. Fare vurgu yok, sadece fare imlecini göstersin, çok sağ olasın. Heh. Arkadaşlar şimdi bir dakika. Şu X'in dışındaki bütün bunlar oyun ve daha fazla var diye biliyordum. Bak, Minecraft falan da var. Minecraft'ın bir sürü mod yükledim, yapacağız. Arkadaşlar şimdi sağ buradaki oyunlardan 50 bölüm çıkar ve daha yüklüyorum. Bir dakika hemen size de göstereyim. Bağırmayın be. Bağırıyorlar arkadaşlar, ne yapalım. Ve daha bu oyunları yüklemedim. Yüklüyorum şu anda. Bakın altta da bir tane oyun yükleniyor. Bir sürü oyun yüklüyorum çünkü bu kanalda full oyun olacak. Full oyun olacak. Ya oyun ve nasıl yapılır videoları. Ya mesela body kamerası nasıl kaldırılır? Şu nasıl full yapılır? Videomuzu kısa bir süreliğine bölüyorum. Aşağıda videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Ya, kanalı yeni açtık. Desteklerinizi bekliyoruz. Bu kanal sizin sayenizde büyüyecek. Aşağıdan like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın.
Bay bay.
Like, like, <laughs> like atın.
Like şelalesi.
<laughs> Mesela Vod Sarı Filmora 9'u kullanıyorum ben. Ondaki büyük bir tane yazı var. O nasıl kaldırılır? Böyle videolar yapacağım. Bir sürü videolar yapacağım. Sadece bunlar değil. Oyunlarda nasıl daha iyi kalite alınabilir? Ve tabii ki de oyunlar da oynayacağız. GTA 5'i de yüklemeye çalıştım ama o olmadı. Neyse, bize bu kadar oyun yeter. Daha arkada da var. Yaklaşık şöyle bir 75 tane falan video çıkar buradan. Arkadaşlar ilk videom her yerde paylaşacağım büyük ihtimalle.
Başka kanallar da açtım. Ben eskiden bir tane kanal açtım. Sonra sıkıldım, kapattım. Tekrar bir kanal açtım. Şu anda o kanal aktif, 460 abonesi var. Ama o kanalda da video çekmeyi sevmiyorum. Çünkü takipçilerim aktif değil. Ben bu kanalı neden açtım? Farklı olsun diye. Bunu hiç kimseye söylemeyeceğim. Normal kendi kanalımda video çekiyormuş gibi olacak. Ama farklı bir kanal açıyorum. Tamam mı? Olayımız bu, sadece Murat'a söyleyeceğim. Bir dakika facecam'e gireyim. Bu arada bu ekran kırık. Gittim bir tane monitör aldım ve monitöre bağladım. Laptopla oynuyorum. Ve bilgisayarım 64 bit 8 GB RAM. Hemen göstereyim size bilgilerimi de. Bilgisayar bilgilerimi de. Açılırsa. Arkadaşlar şu anda bilgisayara çok garip şeyler oluyor. Onu söyleyeyim. Cin falan mı çarptı artık bilmiyorum ama bakın 8 GB RAM. 64 bit şey var işte i5 242,5 GHz. İşte ben bu bilgisayar modifiye yaptırdım. Büyük ihtimalle de artık satarım, yeni bir bilgisayar alırım. Eğer bu kanal 10.000 aboneye geçerse arkadaşlar şöyle söyleyeyim size. Gideceğim bir tane bilgisayar alacağım, tamam mı? Şöyle güzel bir 3 monitörü falan yaparım büyük ihtimalle. Ve özel bir çekiliş yapacağım 10.000 abonede. Ya ben büyük ihtimal eski kanalımda böyle diyordum, 10.000 abonede çekiliş falan yapacağım diyordum ama olmadı. Neyse, sizi daha fazla sıkmak istemiyorum ilk video olduğu için. Bunu her yerde yayınlayacağım arkadaşlar. Aa, dur, ay falan filan. Bak şu anda Subnautica yükleniyor arkadaşlar. Yüklendi bile. Şu üstte Subnautica görüyorsunuz. Ha, bununla ilgili videolar gelecek arkadaşlar. Ya PewDiePie'den, Enes Batur'dan olur, Kılıçdaroğlu'ndan falan, bunlardan hepsinden video fikri alacağım. Onu da söyleyeyim ben, sonradan niye bundan video fikri çaldı falan demeyin. Alacağım yani arkadaşlar. Bunları söyleyeyim ben size. İlk videomda buraya kadar izlediyseniz hepiniz cansınız zaten. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Güle güle. Nasıl girip bitiriş yapayım ya? Kanalın ismini de bulacağım. Büyük ihtimalle saçma bir şey yapacağım. Belki direkt Mustafa yazar koyarım YouTube'a. Neyse. Hoşça